Selam canlar. One Punch Man mangada yeni bölüm geldi ve diğer sayılara kıyasla bir tık daha uzundu. Murat abimiz yine güzel çizim panelleriyle sadece kaliteli animelerden alacağımız seyir zevkini çizimle bize sunmuş. Bakalım 220. sayıda neler olmuş. Öncelikle her zaman söylediğim gibi ilk sahneden okuyucuyu veya izleyiciyi yakalamak lazım. Murat abimiz bunu çok iyi yapıyor ve kapak fotoğrafına bir kaya çizerek 220. sayıya giriş yapıyor. Geçen bölümde Blast'ın oğlu Blue'yu Saitama'yı takip ederken görmüştük. Burada bu takip devam ediyor ve Blue'yu harap olmuş Z şehrinin yıkıntılarına bakarken görüyoruz. Bunları ararken Saitama bir anda Blue'nun üzerinden zıplayarak geçiyor ve tabi bizim yeni yetme şok oluyor. Hem zıplayıp hem yaratık taşırken hızını nasıl sabit tutabiliyor diye. Üzerindeki zırhın limitörünü kırması gerektiğini ve bunu sadece bir kere kullanabileceğini düşünüyor. Ama başka da seçeneği görünmüyor gibi. Bu panelde yine inanılmaz bir derinlik var. Sanki karakterin zıplayışını tam olarak animasyon gibi görmenizi sağlayan ilginç bir çizim tarzı. Murat abimiz zaten bunu hep yapıyor. Ama tam arkalarından zıplayıp tutacakken Genos bir anda Blue'nun karşısına çıkarak onu durduruyor. Animede olsa çok ilginç bir kapışma olacağı kesin. İkisinin de gücü birbirine yakın sanki. Ama Genos sonuçta yardımcı bir karakter. Blue tarafından düşmez diye düşünüyorum. Hatta iyi günde Genos Blue'nun osuruğunu düğümler gibi. Tabi Blue'nun tam gücünü görmedik. Ama Genos'un şu koyu tonlu çizim vibe'ına bakılırsa Genos yener gibi. Bizim bızdık Genos'u hemen tanıyor. Ama Genos belli ki bızdığı henüz tanımıyor ve kim olduğunu soruyor. Saitama'nın kaçmasını öcülen Blue, ne düşünüyordun ki? Profesyonel bir kahraman, yaratık ile olay yerinden kaçıyor. Her şey rapor edildi ve ortaya çıktı. Artık saklamak imkansız diyor. O hızlı kelin olayı ne bu arada? Yoksa bu Kahramanlar Birliği'nin tatlı maskeyi koruma girişimi mi diye soruyor ve hemen gardını alarak cevabına bağlı olarak bu olayı sakin bir şekilde çözebilirim veya çözmeyebilirim diyor. Genos da sağ elinde güçlü bir enerji tespit ettim diyor. İlk başta ergen şakası yapıyor sandım. 31'i bırak filan diyecek sandım ama öyle değilmiş. Neyse. Gayet güçlü bir silah ve sıradan bir insanın erişemeyeceği türden. Özel bir silah taşıyorsun değil mi? Diyor Genos. Kahramanlar Derneği sicilinde olmayanların aşırı güçlü silahlar taşıması yasaktır, diyor Genos. Daha Kahramanlar Birliği'ne bile kayıt olmadan bu silahları taşıyan sen mi söylüyorsun bunu, diyor Blue. Ortalık karışacak gibi. Güçlü olan her kahramanın geçmişini araştırdım. Ayrıca ben bir sivil değilim. Benim adım Blue. Neo, Kahramanlar Derneği'nin en üst seviye kahramanıyım, diyor. Demek Neo Kahramanlar Derneği ha? Lan zıbış, sen daha babanda vitamin olarak dolaşırken biz bu sokakları temizliyorduk, diyor Genos. Şaka şaka dese güzel olurdu ama. O halde kapışmamız için bir sebep yok, diyor Genos. Bekle bir dakika. Kahramanlık yapacakken beni durdurdun. Bari soruma cevap ver, diyor Blue. Bu kele olan, keltoş olan, tatlı maskeyle ne yapacak diye soruyor.
Bizim Genos pek de memnun olmayan bir surat ifadesiyle "Bilmiyorum, bu hareketlerinin Kahramanlar Derneği ile hiç alakası yok" diyor. Usta Saitama hiçbir kurala bağlı değildir diyor Genos ve Blue ne diye çıkışıyor. Bununla alakalı bir sorunun yok mu yani? Sen S seviye bir kahramansın diyor. Ama Genos hiç siklemeden oradan uzaklaşıyor. Çünkü şehirde bir yaratık beliriyor. Blue cihazını açarak Kahramanlar Derneği'nin komple yozlaştığını ve işbirliğine yönelik herhangi bir planın kesinlikle söz konusu olmadığını, Kahramanlar Derneği'nin müdahalesi yüzünden Tatlı Maske'nin kaçtığını Neo Kahramanlar Derneği'ne bildiriyor. Kahramanlar Derneği'nin içindeki bir kafeden birkaç tane cücük level kahramanın sohbetine şahit oluyoruz. İçlerinden birisi Neo Kahramanlar Derneği'nden buna teklif geldiğini ve ödemelerin iki kat olduğunu, ana önceliklerinin kahramanların güvenliği olduğunu ama arkadaşlarından ayrılacağı için üzgün olduğunu söylüyor. Ama meğerse hepsi davet edilmiş. Belli ki bunlar kahraman olan herkese ulaşmış gibiler. Ama vaat ettiklerinin hepsi tabii ki de kahramanların göz önünde bulundurabileceği şeyler çünkü. Sonuçta her ne kadar kahraman olsalar da hepsi bu işten para kazanıyorlar. Bir anda masanın yanından Black S ve Rover çıkıveriyor. Bayağıdır yoklardı zaten. Belki artık bunların ne işe yarayacağını görmeye başlarız diye düşünüyorum. Çünkü lavuk çok güçlü ama gizli gizli kahramanlar ile takılıyor. Şuradakileri filan tek lokmada yutar yani. Hobidi gırtlak yiyor bu göt tabi. Bir an önce hücrelerini yenileyip güçlenmesi lazım. Yaratıklar Birliği arkından sonra tek bu kaldığı için tekrar hücreleri büyütmesi lazım çünkü. Ama Bızdığın söyledikleri bir yandan doğru. Bazı kahramanlar ortaya salınmayacak kadar güçlüler. Yeni yetme kahramanların bu bahsettiği kahramanların yanında kendisini hiç korkutmadıklarından söz ediyor. Bu iki derneğin zıtlaşması bunun işine gelecek çünkü. Ortalıkta görünmeyecek ve yeterince büyürse oradaki kahramanlar bunun için havacıva olur gerçekten. O ara bir anda Saitama içeri giriyor. Tabi bunlar şok. Biraz dolaşmaya çıkmıştım, gelirken de köpek maması aldım diyor. Aralarında bu mamayı köpeğe veremeyecekleri hakkında kısaca tartışıyorlar. Tam o sırada kapalı alanda güneş gözlüğü takarak oturan bu geri zekalı Saitama'ya "Bu arada kardeşim sana da teklif geldi mi?" diye soruyor. O sırada bir anda arkadan ses geliyor ve "A sınıfı pelerinli kel. Buraya seni ekibimize katmaya geldik. Hem de çekirdek kadroya" diyorlar. Tabi yandakiler şaşkın, herkes şaşkın. Saitama bile şaşkın. Ben bile şaşırdım çünkü birileri Saitama'nın gerçek gücünü bir şekilde biliyor olmalı. Ve sayı burada bitiyor zaten. Saitama'nın orada vereceği cevabı ve bu teklifi ona sunan kişileri merak ediyorum. Kahramanlar Birliği de Tatlı Maske'nin Saitama ile olduğunu bildiği için bu Neo kahramanları ile Asıl Kahramanlar Derneği üyeleri karşı karşıya gelecekler diye düşünüyorum. Bekleyip görelim. Ayrıca videoyu beğenmeniz, zamanınız varsa yorum atmanız ve hype atmanız kanal için oldukça önemli. Bu videoların devamlılığı için şu size hiçbir maddi eksiklik sağlamayacak destekleri gösterirseniz sevinirim. Diğer bölümde görüşmek üzere. Fubuki ile kalın.